Ha, John Duran. John Duran.
on güne dönüyor diyorlar.
Bir özel haber daha verelim. Bak unutuyoruz, sonra aklımıza geliyor. John Duran, Asensio, Ederson. Üçü de eski yöneticileri aramışlar. Baba siz demişler dalga mı geçiyorsunuz? Biz sizin için geldik. Siz gidiyorsunuz. Demişler ki ne yapalım? Kaybettik yani bu işte seçim. Bunun üzerine Devin Özek'i aramışlar. Bu üçü. Bizim kontratlarımız ağır. Kontrat şartlarımız yüksek. Paralarımız şey. Hatta bu bana şöyle geldi. Saadettin Bey tarafındakiler böyle diyorlar. Kontrat dışında da ödemeler var diye geldi. Bunu araştırdığımda böyle bir şeyin olmadığını ama yüklü kontratların olduğunu, yüklü kontratların olduğunu öğrendim. Yani kontrat dışı bir ödeme yok. Ama zaten kontratın yükü ciddi. Dolayısıyla bu para ne olacak bizim paralarımız? Bizim ödemelerimizde sıkıntı var mı? Olur mu? Hani biz bize dediniz ki işte biz zaten seçimi kazanacağız. İşte ülkenin en zengin adamı bu. Bu parayı kulüp veremese o verir. Biz de geldik. Şimdi gitti bu. Ne yapacağız? Demişler yani. Saadettin Bey'in bunları çözmesi lazım.